Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırsat İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in otuz Ocak iki bin yirmi dört aktüel ürünleri yayınlandı. Bakalım BİM'de otuz Ocak'ta neler var, inceleyelim. İlk ürünümüz içim yarım yağlı yoğurt. beş kilogramlık yoğurdumuz yüz yirmi beş lira. Onur yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz elli dokuz lira. Gül süt tarım yağlı yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogramlık iki yüz on dokuz lira. Aknaz az yağlı beyaz peynir iki kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Kerem labne yedi yüz gramlık labnemiz seksen beş lira. Torku bir litrelik ayran yirmi iki lira elli kuruş. Karper üçgen peynir büyük boy üç yüz gramlık elli yedi lira elli kuruş. Dost yağlı süt bir litre on dokuz lira doksan kuruş. Dost çikolatalı süt bir litrelik yirmi dokuz lira. İçim yüzde sıfır nokta beş yağlı süt bir litrelik pakette on dokuz lira elli kuruş. Activia laktozsuz yoğurt dört yüz gramlık yoğurt otuz altı lira elli kuruş. Torku miniki süt altılı pakette kakaolu sütümüz kırk beş lira. Torku sade sütümüz altılı pakette kırk beş lira. Pınar illaki sucuk üç yüz gramlık sucuk yüz yirmi lira. Pınar açık büfe hindi sosis dört yüz otuz gram kırk dört lira elli kuruş. Akasya pilavlık bulgur iki buçuk kilogramlık bulgurumuz kırk yedi lira elli kuruş. Filiz yumurtalı bukle makarna on dokuz lira. Sole margarin paket yüzde altmış yağ oranıyla on bir lira. M M S şeker kaplı çikolatalı draje on altı lira elli kuruş. Tayaş minimum karışık meyve sulu yumuşak şeker yüz yirmi adetlik kutusunda doksan dokuz lira. Halley beyaz çikolata kaplı sandviç bisküvi iki yüz on gramlık yirmi dört lira elli kuruş. Çokomel marshmallowlu çilekli yüz seksen gramlık kutusunda otuz dört lira elli kuruş. Ülker Taç susamlı çörek otlu kraker üçlü pakette yirmi üç lira.
Eti Pop Cake mini kutusunda otuz tane var, altmış beş lira. Süper Fresh mantı bir kilogramlık mantımız yetmiş dokuz lira elli kuruş. Süper Fresh patates iki buçuk kilogramlık yüz elli lira. Erpiliç dondurulmuş piliç kalçalı but kırk yedi lira doksan kuruş. Üçlü tadelle pakette otuz dört lira elli kuruş. Eti çikolata altmış beş gramlık paketinde on beş lira. Eti Antep fıstıklı çikolata altmış gramlık pakette yirmi dokuz lira. Patiswiss portakallı krema dolgulu çikolata iki yüz kırk gramlık bu çikolatamız kırk dokuz lira. Yine Patiswiss'in çikolata kaplamalı portakal dilimleri seksen gramlık paketinde otuz dokuz lira elli kuruş. Biskolata Pia çikolata kaplı limon dolgulu kek yirmi üç lira elli kuruş. Lupo çikolata kaplı kara orman meyveli kek yüz seksen iki gramlık kek yirmi dokuz lira elli kuruş. Biskolata Mut Hindistan cevizli krema dolgulu bisküvi yüz yirmi beş gramlık pakette yirmi yedi lira elli kuruş. Ülker Antep fıstıklı çikolata altmış beş gramlık yüzde altmış bitter oranıyla yirmi dokuz lira. Eti Karam çikolata yüzde elli dörtlük kakao oranıyla on beş lira. Twix çikolata kaplamalı karamelli bar on dokuz lira elli kuruş. Eti Top Kek Mini limonlu haşhaşlı versiyonlarıyla yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Bifa kaplamalı sandviç kek yirmi bir lira elli kuruş. Eti Gong Pops mısır patlağı yirmi yedi lira. Konak bonbon şeker çeşitleri otuz yedi lira elli kuruş. First meyve aromalı sakız on iki lira elli kuruş. Ülker kaplamasız gofret çeşitleri on yedi lira yirmi beş kuruş. Ülker tam tahıllı bisküvi çeşitleri yirmi yedi lira elli kuruş. Fisko Birlik fındık kreması sütlü yüz dokuz lira. otuz Ocak iki bin yirmi dört BİM aktüel ürünlerini inceledik. Bu fırsatları kaçırmamak için otuz Ocak günü mutlaka BİM mağazalarını ziyaret edin. Şimdiden bol indirimli, bol kampanyalı alışverişler yapmanızı dileriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.